Hayırlı günler arkadaşlar. YouTube'dan bize ulaşan Deniz abinin sipariş verdiği sürgülü silim makinasını topladık. Şimdi Adıyaman tütünüyle ince makinada sarım yapacağız. Buradan hız kontrol devrenizi açıyorsunuz. Adıyaman tütünü saçaklı olduğu için buradan yavaş yavaş tütünü ayırarak aşağı doğru saracaksınız. Makinamızda Adıyaman olsun, tekel olsun, dökme tekel olsun, istediğiniz tütünü, makaronu sarabilirsiniz. Makaron grubu da altı nokta beş, altı nokta altı, altı nokta yedi bütün slim ve slender grubunun hepsini sarar. Adıyaman tütününde biraz nem oranı fazla olur. Onu da bezin üzerinde değil de gazetenin üzerine sererseniz daha güzel nemini alır. Daha seri bir şekilde kurumasına yardımcı olur gazete. Şöyle göstereyim. Yarı otomatik şekilde de kullanabilirsiniz. Burada bir butonunuz mevcut. Makaronunuzu taktınız. Butona bastınız. Ucu bozuk olan makaronları burada tek tek buton yardımıyla doldurabilirsiniz. Dökme makaron olur. Güzel bir şekilde sarımı mevcut. Sürgülü silim makinası. Şöyle kolu ittiğiniz takdirde kendisi hiçbir yere temas etmeden dolumunu gerçekleştirir. Arkadaşlar şöyle yarı otomatik ucu bozuk gelen makaronlarda burada buton yardımıyla sarım yapabilirsiniz. El hızına bağlı saatte ortalama on karton sarım elde edebilirsiniz. Sarımcı olmadığım için hem makineyi tanıtmak amacıyla yavaş yavaş sarıyorum ben de.
Şöyle gördüğünüz gibi ucunda dibinde kesinlikle boşluk bırakmaz. Tütün nemine dikkat ettiğiniz sürece sıkışma, kasma vesaire makinede olmaz. El hızına bağlı saatte on karton rahatlıkla sarım elde edebilirsiniz. Makinamızda Adıyaman olsun, tekel dökme olsun, Adıyaman dökme olsun hepsini güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde sarabilirsiniz. Bunu da dibinden açıyorum. Süngerine kadar dolum yapar. Kesinlikle ortasında, ucunda boşluk bırakmaz. Bunun kalını da mevcut elimizde. İster ince, ister kalın. İkisi de aynı fiyat. Telefon numaramız orada mevcut. Arayıp sipariş verebilirsiniz. seksen bir ile kapıda ödemeli gönderim yapıyoruz. Sarımı çok güzel. Bakın süngerine kadar. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar numaramız orada mevcuttur. Arayıp sipariş verebilirler. Hayırlı günler.